Anne neden yakından çekmiyorsun?
Çekiyorum hadi.
Buradan yakından çeksene biraz.
Çekiyorum tamam.
Atatürk ölmedi, yüreğimizde yaşıyor, kalpte duruyor. Ne kalbi diyor Terence? Abartma, yüreğimizde dedik. Yüreğimizde duruyor diyeceksin değil mi tatlıcığım? Ne derler? Güzellik yılanın derinden çıkar. Hadi şarkıya devam çocuklar. Zaten bu da şarkı. Hadi de hadi. Atatürk'ün tamam şarkı çekiliyor. Tamam Atatürk ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Şöyle şöyle. Ne yapıyorsun Çak? Eh, ben gargara yapıyorum. Ne gargarası bu şarkıda? Atatürk ölmedi. Ne yaptım? Ben bu şarkı demedim. Ha tamam. Atatürk yavaş demedim ya. Ben başka şarkı tercih etmedim mi sana? Atatürk'le yüreğimizde aynı şeyi yaptık. Aynı şey zaten bilinmez. Şok min şokin zoseyka. Zaten yüzün yüzün katmam. İşte bu bir Atatürk yüreğimizde. Atatürk ölmedi. Kalbimiz aynı şeyi bir daha söyleme. Kalbimizde yine deme. Yüreğimizde diyeceksin. Yüreğimizde uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Uzatmasana şarkıyı. Ha, şarkı bitti.